Hmm, Ne benim zaman arkadaşlar, bugün zaten Final Freddy's değil Final Nightmare Fredbear Wants to Play e, to Play'den bölüm dörtteyiz arkadaşlar. Geçen gün üçüncü bölümde saat dört olmuşlar. Saat beş olunca saklambaç oynayacağız. Saat beş olunca sonra abi saat beş olunca Fredbear saklayacağız. Süre bitince yakalar. Hmm. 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 Arkadaşlar bu çok zor da. <laughs> Ya ya ben bunu nasıl bitireyim ya? Evde kaçamıyoruz. Hmm, Bölüm yedide saat altı olunca ay bu da kaçayım gideyim ya. Kapıyı kilitlemişler. İt heriflere bak. Lan oh, lan yine mi yapıyorsun ya? Ya Nightmare Bonnie. Sen ne derden kaçıyor ya? Hmm, olmaz böyle ya. Yo. Şimdi Şimdi ra ra ra. Oğlum bu kimin resmi abi? Ve resmi veriyorsunuz ya. Ya bu helikopterden nasıl kaçayım ya? Lan! Lan! Abi başlayacağım ya. Hmm. Olmaz mı ya? Dedi ki Nereden? Ben nasıl kaçayım evden? Kapat şunu ya. Ay Allah belanı. Ya Allah belanı versin buna. Saat beş olacak, daha bilmiyor musun? Niye böyle şey yapıyorsun? Ya abi çıldıracağım ne?
Ya çıldıracağım, sinirimi bozuyor, sinirimi. Hile yapıyorlar ya. Hmm. Ya yapamam. Bak, bak. Hayır, hayır, hayır. Ya bu oyundan, bu evden, ya kışı bu evden niye ben kaçayım? Kaçmıyorum, bir şeyler yapamıyorum. Beni kurtaramıyorsunuz, kurtarın. Yardım edin. Şuraya gitti ya. Sinirimi bozdu bizi, sinirimi. Aşağıda kat ne var? Fredbear yok. Hatta bu depoda e, Fredbear yok abi. Fredbear'den nereden geleyim ya? Arkadaşlar Fredbear'den Fredbear uzak duracağız. Gerçekten robotlar da bile uzak duracağım. Bunlar benim kafayı yiyecek. Lan! Ayda oyun ya. Gelmedi bu oyun. He? Bitti oyun, bitti. Allah şuraya ya. Arkadaşlar benim sinirimi bozdurdu ya. Arkadaşlar siniri bozuyor ya. Yok orada şottayım. Yok orada şottayım. Yakalayayım mı diyor. Arkadaş bu ne ya? Lan! Lan! Nereye gittim ya? Yeter! Oyundan yine bana koydum bana. Hmm. Arkadaşlar ben Nightmare Fredbear Wants to Play oynamak istemiyorum. Oynamayacağım. Kardeşim orada saat beş olunca altı olunca e, kapı açılıyor. Kaçıyoruz, evden kurtuluyorsunuz. Yeter, bu oyunu çıldırdık ya. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Kanalıma unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.